Hepinize tekrar merhabalar dostlar. Bugün sizlerle beraber L T C Miner nokta pro'yu inceleyeceğiz. Biliyorsunuz kanalda zaten birkaç tane, hatta birden fazla Litecoin sitesini inceledik. Bu pl-, platformlarda mottomuz erken yakalamak, buna nazaran da kar elde etmek. Şimdilik bu platform açıkçası bildiğim kadarıyla ikinci veya üçüncü gününde açık, yani açılış tarihinden. Biraz geç kalsak da, da hala geç bir vakit değil. Öncelikle videoya başlamadan ve siteyi tanıtmadan önce sizlere bu konuda uyarmak istiyorum. Bu tarz platformlara, yani E P I değerli, örnek veriyorum belli bir yatırımdan sonra sizlere günlük, aylık veya haftalık olarak kazanç sağlanan, yani bulut madenciliği sistemlerine her zaman kendinizin gözünde bir risk kontrolü altında belli miktarlarda paralar yatırın. Yani bu platform bana çok kazandırıp deyip bir anda beş bin dolar, on bin dolar atmayın. Yavaş yavaş sıra sıra deneye deneye, biliyorsunuz kripto sektörü çok oynak. Bir gün bir şey hype'ken ertesi gün o hype olan şey sıfıra bile gidebiliyor. O yüzden yatırımlarınızı her zaman dikkatli kontrol edin. Hiçbir zaman yatırım tavsiyesi vermediğimi bilin. Sizlere tamamıyla kendi işlemlerimi anlatıyorum. Platformun yeni olması üzerine dediğim gibi hala kazanış şansımız fazla. Öncelikle platforma girerken herhangi bir mail adresi, şifre gerekmiyor. Herhangi bir Litecoin cüzdan adresinizde alıp girebiliyorsunuz. Şimdi peki nasıl Litecoin cüzdan adresi alacaksanız derseniz ise buradan Binance kısmına gelip ben Binance'den nasıl alınacağını göstereceğim. Hemen hemen bütün borsalarda aynı zaten. Yatırma kısmına geldikten sonra arkadaşlar kripto yatırım kısmına geliyoruz. Ve aynı zamanda buradan şimdi, e, coin seç kısmından Litecoin'i seçip buradan da ağ olarak da B S C veya B E P yirmi A değil Litecoin ağını seçip arkadaşlar burada sizin kendinize ait yatırım adresiniz çıkıyor. Bunu kopyalayıp hemen buradan start diyerek, e, start mining diyerek dash-, dashboard kısmına giriş yapabiliyoruz. on beş G H Power bir kazık, e, giriş ödülü veriyor. Aklınızda bulunsun. Bunların yanı sıra Invite Win ve Video Sharing bonus var. Onları da biraz sonra bahsedeceğim. Aşağı doğru indiğimizde Profit Details var. Mevcut G H'ınıza, yani G H hızınıza nazaran buradan günlük, aylık, haftalık ve aynı zamanda üç beş günlük kazançlarınızı görebiliyorsunuz. Burada Profit Calculator'da da kısımda da şey var. E, ne kadar G H'a ne kadar Litecoin yatırmanız gerekiyor gibi bir kısım var. Örnek veriyorum beş yüz G H yatırım yapacaksınız. Bu da sıfır nokta yetmiş beş Litecoin ediyor. Bu arada Litecoin'in anlık piyasası, yani anlık piyasa değeri arkadaşlar yetmiş dolar falan. Litecoin bu son yüksel-, yükselişlere nazaran da çok ucuz bir fiyat yapısında. Yani hem aslında Litecoin'e yatırım yapıp aynı zamanda Litecoin kazanarak ilerleyen günlerde örnek veriyorum iki yüz iki yüz elli dolar bandında Litecoin'lerimiz daha çok değerli hale gelebilir. Yani dediğim gibi son hatta şuralardan itibaren, yani bir aydır biliyorsunuz kripto piyasası yükseliş içinde ve buna nazaran da Litecoin fazla böyle, hmm, piyasaya nazaran fazla yükseliş hareketleri göstermedi. O yüzden dediğim gibi Litecoin'de de her an bir pump şeklinde hızlı yükselişler bekleyebiliriz. Bu da Litecoin Miner'ın bizim için ne kadar önemli bir şey olduğunu da gösteriyor açıkçası. Şimdi örnek veriyorum, e, buradan Invite Win kısmı var arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi referans sistemi var. Yani kendi linkinizle arkadaşlarınıza veya çeşitli şekillerde yatırımcılar ve yeni üyeler getirirseniz elli tane total referansınız olursa yüz G H bonus, yüz tane referansınız olursa iki yüz elli G H, iki yüz tane referansınız olursa ise beş yüz G H'lik bir ödül kazanıyorsunuz arkadaşlar. How to Apply kısmında yedi yirmi dört support'tan bunları isteyebilirsiniz. Aynı zamanda video sharing bonus var. LİTECOİNMİNER Pro hakkında arkadaşlar bu etiketleri kullanarak kaç dakikalık, üç dakikadan uzun şekilde bir video yapıp YouTube'a yayınlarsanız yirmi G H'lık bir kazım gücü elde edebiliyorsunuz. Bu tarz etkinlikler açıkçası bildiğim kadarıyla gördüğünüz gibi haftada üç kere yapılabiliyor. Yani total ay sonunda altmıştan iki yüz kırk G H'lık bir kazım gücü elde edebilirsiniz bir ayın içinde arkadaşlar. O da size örnek olarak sıfır nokta otuz altı Litecoin'lik ekstradan bir yatırımı sağlamış olur. Şimdi depozit ve kısmını anlatacağım. Hatta depozit kısmına geçmeden referral kısmından kendinize ait linkinizi kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Herhangi bir yere işte video çekersiniz, videonun altına register link olarak paylaşabilirsiniz. Hem referanslarınızın yatırdığı yatırımlardan yüzde beşlik komisyon hem de aynı zamanda burada invite win ve video sharing bonuslarınızı çift taraflı kullanarak daha fazla kazanç elde edebilme şansına sahipsiniz. Depozit nasıl yapılır derseniz de burada yatırım tutarı yüz G H minimum. Örnek veriyorum beş yüz G H'lik bir yatırım yapacaksınız. Buy now dediniz. Karşınıza çıkan arkadaşlar bu Litecoin adresine buradaki yazan Litecoin miktarını gönderdikten sonra mesela sıfır nokta yetmiş beş Litecoin elli iki dolar değerinde yapıyormuş. Buna nazaran da hesabınıza bir dakika ile bir saat içinde geçecektir. Örnek veriyorum beş dakikadan uzun süre gelmediyse burada Litecoin ağı biraz yavaş. Yani paranın, parandan kastım Litecoin'in sizin cüzdanınızdan çıktığınızdan tamamen emin olduktan sonra siteye desteğe gidin. Yoksa boş boşuna vaktiniz kaybolur. Bu arada çekim işlemi yaparken de Litecoin ağı yavaş olduğu için ortalama yirmi dakika civarında falan geliyor. Yani o yüzden gönderirken de çekerken de herhangi bir panik yapmayın. bir saat kadar bekleyin dostlar en kötü ihtimal. Örnek veriyorum bir saati de geçerse burada yedi yirmi dört support var. Oradan iletişime geçerek gerekli işlemleri yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Withdrawal kısmı çok basit. Yani burada minimum sıfır nokta on olduğu için herhangi bir çekim işlemi yapamayacağım. Ama buradan e, çekim işlemlerinizi hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. İlerleyen videolarda zaten sizinle beraber büyük ihtimal çekim işlemi yapmış oluruz. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diliyorum. Açıklamalar kısmındaki linkten kayıt olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.